İbadette şirk. Dua, kurban kesme, adak adama gibi ibadetlerin Allah'la birlikte başkasına yapılması ibadette şirktir. Hükümde, itaatte şirk koşan da aynı zamanda Allah'tan başkasına ibadet etmiş sayıldığı için ibadette de şirk koşmuştur. Bunların arasında fark yoktur. Biliniz ki Allah'a hükmünde şirk koşmakla ona ibadette şirk koşmak kesinlikle aynı şeydir. Aralarında hiçbir fark yoktur. Allah'ın nizamından başka bir nizama, Allah'ın şeriatinden başka bir şeriate veya Allah'ın kanun kıldığı şeyden başka bir şeye ya da Resulünün dili üzere Allah'ın indirdiği semavi nurdan yüz çevirerek Allah'ın beşere koyduğu şeriate muhalif kanunlara itaat eden, evet bunları yapan kimse putlara ibadet eden ve heykellere secde eden gibidir. Bunların aralarında hiçbir fark yoktur. Her yönüyle aynıdır. Her ikisi de Allah'a şirk koşan müşriktir. Birisi Allah'a ibadette şirk koşmuştur, diğeri ise Allah'a hükmünde şirk koşmuştur. İbadette Allah'a şirk koşmakla hükmünde Allah'a şirk koşmanın arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de aynıdır. Günümüzde bu şirk ve küfür türlerine en çok particilerde ve tasavvufun bir ürünü olan tarikat çevrelerinde rastlanmaktadır. Tasavvuf ve tarikatlerdeki bu şirk, küfür ve bidatleri incelemeden önce şimdi bu grupların, fırkaların nasıl oluşturulduğunu bir inceleyelim. Din büyüğü sayılan bir kişiye olağanüstü özellikler yakıştırılırsa insanları onun etrafında toplamak kolay olur. Onun Allah'a yakın olduğuna vurgu yapılarak aracı ve kurtarıcı sayılması sağlanır. Allah'ın kitabı da buna uygun olarak yorumlanır, aykırı gelen ayetleri başka tarafa çekilir. Hepsi de ölmüş olan o büyükleri kendileri temsil ederler. Buna layık olduklarını göstermek için farklı giyinir, farklı konuşur ve farklı davranırlar. Büyüklere ait olduğunu söyledikleri hayali hikaye ve masallarla kendilerine destek ararlar. Sonra Allah'ın ilhamıyla yazdığı iddia edilen kitaplar oluşturulur. Böylece ayrı adı, ayrı önderi ve ayrı kitabı olan bir cemaat oluşur. Sonra sürekli büyüleyici sözler söylenir, bu cemaate girmeyenin kurtuluşa eremeyeceğine vurgu yapılır.
Aklını kullanan herkes bunun bir oyun olduğunu anlar. Ama arzuları okşadığı için birçok kimse bundan etkilenir. Böyle kimseler başlangıçta akıllarıyla duyguları arasında çatışma yaşarlar. Sonra duyguları ağır basar ve tuzağa düşerler. Daha sonra en küçük hadiseyi tuzakçıların kerameti sayar, onlara kul köle olurlar. Bu gibiler çoğunlukla duygu yüklü olurlar. Onların duyguları çevrelerinde oluşturulan yoğun hurafe bombardımanıyla birleşince tuzağa düşmeleri kolaylaşır. Nesilden nesile yapılan eklemelerle Allah'ın dininden uzak ama onu istismar eden büyük bir cemaat ortaya çıkar. Oysa İslam bu tip fırkalaşmalara karşıdır. Hele hele ayrı bir ismi, önderi ve kitabı olanları İslam hiçbir zaman kabul etmez. İslam dininin mensuplarına Allah Müslüman ismini vermiştir.
Bundan önce de, bu kitapta da size Müslüman adını Allah verdi. İnsanlar din işlerini kendi aralarında parça parça böldüler. Her grup kendi yanında bulunan dinle sevinmektedir. Allah'a yönelerek O'na karşı gelmekten sakının. Namazı dosdoğru kılın. Dinlerini parçalayıp gruplara ayrılan müşriklerden olmayın. Onlardan her grup kendi yanında bulunanla sevinip övünmektedir. Dinlerini parça parça edip grup grup olanlara gelince, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını haber verecektir.
Allah sizin için üç şeyden razı olur. Ona ibadet edecek, hiçbir şekilde ona ortak koşmayacaksınız. Allah'ın ipine toptan sımsıkı sarılacak, fırkalara ayrılmayacaksınız. Bir de Allah'ın işlerinizi emanet ettiği kimselere nasihat edeceksiniz.